Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca İngiltere'de çıkan yeni virüs yani koronavirüsün mutasyona uğramasıyla alakalı açıklamalarda bulundu. Mutasyon Eylül'den beri var dedi ve daha birçok açıklama yaptı. Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? İngiltere'deki mutasyona uğramış virüs yani koronavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten bir gerçeklik var mı ortada veya yalan mı atılıyor veya acaba tedbirler, şu anda Türkiye'de alınan tedbirler yetersiz mi? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Sizlerin yorumlarını özenle okuyorum. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Fahrettin Koca açıklaması şöyle. İller düzeyinde bütün kaynakların hayata geçirilmesine destek ve katkılarına Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve valilerimize çok teşekkür ediyorum. Dünya virüsü mutasyonuyla ilgili tedbirlere yoğunlaşmaya durumundadır. Biz de tedbirleri vakit geçirmeden uyguladık. Bilinmelidir ki bu mutasyon Eylül ayından beri mevcut. Koronavirüs damlacık enfeksiyonuna bulaşan bir hastalık. Mutasyon çarpan etkisi yapabilir. Ancak mutasyon ve varyasyonlar düzenli olarak taranmaktadır. Anlaşılan o ki İngiltere'deki kontrolsüz vaka artışı araştırılırken Eylül ayından beri var olan mutasyon ilgilerin dikkatini çekmiştir dedi. Ve Türkiye başından beri hastalığı önemseyerek tedbirleri en erken alan ülkelerin başında gelmektedir. Mutasyonlar konusunda incelemelerimiz devam etmektedir dedi. Ve şunu da söyledi ki mutasyon sadece şu anda yok dedi. Mutasyon Eylül'den beri var dedi ve koronavirüs her zaman mutasyona uğruyor açıklamasını yaptı. Aşı için de çarpıcı ve müjdeli haberler verdi Fahrettin Koca. Aşı pazarı pazartesiye bağlayan gece Çin'den gelecek ve Türkiye'de olacak dedi. Ayrıntıları da bu şekilde aktardı. Biz de sizlere en önemli kısımları aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.